Sensiz yastığım beating. <laughs> So we have to introduce, this is Aboubakar, the striker of Beşiktaş. Man, <laughs> you know, <laughs> you know. <laughs> Teşekkürler hocam.
Şampiyon takımın şampiyon oyuncularıyla beraberiz. Bir tarafta Kevin N'Koudou, bir tarafta Fabrice N'Sakala var. Ben hemen mikrofonu Can Bey'e vereceğim. Çok zor bir süreç. Son haftaya kadar şampiyonluk daha değerli hale geldi belki de.
It's a hard process, you know, till the last moment. Maybe it was more valuable.
Neler hissediyorlar?
You feel.
But it's true, it was like long season. It wasn't easy since the beginning.
Uzun bir sezondu, zor bir sezondu. Başından beri zor geçti. Taraftarsızlık yine aynı şekilde geçen sezondan beri taraftarımızdan mahrumuz.
Last season, you didn't have like also very play the best game this season.
Bu da bizi çok etkiliyor. Ama biz çok çalıştık. Benim hayatımın en mutlu anı olduğunu söyleyebilirim. Önemli olan tabii ki şampiyon olmaktı.
I can't explain what you feel, what you feel now, but
Bu duyguyu anlatamam, kelimelere dökemiyorum şu anda. Bu kulüple bu başarıyı yakalamak gerçekten paha biçilemez.
be champion here with this season, with this club, I don't know, it's the best.
For me, it was like uh, so much stress because uh, we started the season really bad, and uh, finally we keep the first position uh, so long, and uh, in the end we get so close.
Benim için de çok stresli bir seneydi. Kötü başladık, kötü bir başlangıç yaptık sezona. Ama sonuçta şampiyonluğa ulaştığımız için çok mutluyuz. Çok uzundu. Sizin zannettiğinizden daha uzun bir sezon oldu bizim için. Sonlara doğru özellikle baskı ve stres artıyor.
So like too much stress because we know uh, fans, clubs, everybody like expect a lot from us because we play I think the best league.
Çünkü taraftarımız, tüm camia bizden başarı ve şampiyonluk bekliyor. Ama geldiğimiz noktada şampiyonuz. Bu çok harika bir duygu. Herkes kutlamaya hazırdı. Bunu zaten maçtan önce de görmüştük.
We celebrate yesterday.
Herkes o şampiyonluğa inanmıştı.
Yeah, now
Kevin'in de dediği gibi kelimelere dökemiyorum, sözlere dökemiyorum.
not explain still.
Hala içimde bir şeyler var.
So yeah, we are very happy about that.
Sergen Hoca'yı soracağım. Beşiktaş'ın efsanelerinden bir tanesi. Teknik direktör hakkında neler söyleyecek?
One of the legends. The, as a player, you don't know the, the manager like very well because you just
Tabii sahada hoca olarak bizden istediği her şeyi alabildi.
when game day, but very, I would say, quiet guy, very quiet, he don't talk a lot.
Onu söyleyeyim. Çok fazla konuşmaz, kararında konuşur. Birazcık öyle bir karakteri, öyle bir yapısı var. Dediğim gibi bizden alabileceğin en iyisini aldığı bir sezonu yaşadı.
Player, but you can see like he want the best from us, and player like this level, you have to give the best in the pitch.
İşini çok iyi yapıyor. Çok da iyi bir futbolcu olduğunu biliyoruz. Tabii ki hepimiz eskiden neler başardığını biliyoruz.
So our job is give everything, and he's very like, <laughs> I can say he's very lucky because the relation the player have, like brothers, he can, he can take the best from us.
Her şeyi vermemizi istemişti bütün sezon. Biz de onun için her şeyimizi verdik. Birazcık da şanslıydı, şöyle söyleyeceğim. Şanslı olduğu konu sahip olduğu futbolcu grubunun gerçekten abi kardeş gibi birbirine her anlamda sarılması, saha içinde saha dışında birbirine kenetlenmiş, birbirine sahip çıkan bir, bir futbolcu grubuna sahip olmasıydı.
And this season, I think everyone it was like in the same way, everyone was focused. So
İyi bir takıma sahip oldu ve sonunda da başardık, şampiyonuz.
he had a good too. So yeah, he was lucky. I can say he was lucky this year. <laughs> Yeah, he was very lucky.
About the coach, me, it's not the first time I work with him, so <laughs> It's a bit Okay, so I know a little bit more about Sergen, but uh,
Ben hocayla ilk defa çalışmıyorum tabii. Daha önce de çalıştık. Beraber birbirimizi tanıyoruz. Herkesin çok da bilmediği şeyler. Mesela çok eğlenceli birisidir.
nobody knows.
Şaka da yapar.
Funny guy also.
Zaman zaman futbolcuyla şakalaşmayı seven iyi bir hocadır gerçekten.
It's quiet. If we get a little bit close, funny.
Hepimizden en yüksek, en maksimum performansı aldı.
He likes to joke sometimes in the training and laugh.
Sonuçlardan da bu bellidir zaten.
Player sometimes.
Şanslı hiç, yani birçok takım görüyoruz böyle bir futbolcu grubuna sahip değil ama benim bahsettiğim şey birazcık daha duygusal anlamda.
<laughs> But uh, it's true, he, he, he's a good manager because like uh, he tries to take the best of the player.
İlişkileri bu kadar iyi olan.
Like he likes to see to see everybody play, everybody have some minutes, everybody can like explain himself, and like uh,
Tabii ki bu bir anda olmadı. Sezon başında hemen olmuş bir şey değildi. Zaman geçtikçe, birbirimize kaynaştıkça başarılarla geldi. Birbirimize inandık, o da bize inandı. Bunu bir hoca olarak yapmak gerçekten çok zordur.
it's maybe because also like Fener they try and Gala they try, but not like this is the positive things he did.
Rakiplerimizde bunu gördük mesela. Biz şampiyon olduk yani onlar yapamadı. Onların yapamadığını biz başardık. Beşiktaş'ta da belki buna benzer sıkıntılar daha önce de yaşanmıştır ama bu sene her şey yolundaydı.
Uh, yeah, me, me, I like him, so that's why I come in Beşiktaş.
Sergen Hoca da bizden maksimum performansı aldı.
<laughs> So teşekkürler hocam. <laughs>
Bu sezon en unutamadığı maç ve sezonun golü.
I will say Fenerbahçe in Kadıköy.
Fenerbahçe maçı tabii deplasmanda oynadığımız, Kadıköy'de oynadığımız derbi.
The game of the season because it was one derby.
Deplasmanda oynuyorsunuz, büyük bir rakibinizi yeniyorsunuz.
You play on their stadium and you beat them.
Fabrice de gol attı. Sezonun maçı, sezonun golü ve sezonun asistidir.
You score.
Bizim, benim at-, benim asistim ve onun attığı gol.
So yeah, the, the game of the season. Yeah, yeah, I can't forget.
Thank you, G K. Uh, uh, <laughs> uh, for me, I think it's Rashid.
Benim golle ilgili yorumum Raşid'in deplasmanda oynadığımız Erzurum maçında attığı goldür.
Because uh, the situation we had, uh, it was like the only way we got soft fight too much, and uh, we was feeling like they will come back, and like just go alone, like dribble and shoot.
O, çünkü o an içinde bulunduğumuz durum çok zordu. Gerçekten zor bir maçtı, çok savaşıyorduk. Resmen gitti tek başına, herkesi geçti ve golü attı. Çok fazla gole katkı yaptı bu sene ama Erzurum'a attığı golü ben ilk sıraya yazarım. Maç olarak da Fenerbahçe maçı tabii ki. Derbi maç, deplasmanda büyük bir maçı kazanıyorsunuz.
You know, even me, I come like I was positive, and I just come back from uh, Corona, and uh, K give me ball, thank you.
Ben de koronavirüs, o arada pozitiftim, koronavirüsten döndüm. G K bana harika bir pas attı. Ben de gol attım. Maç olarak da o maçı söyleyebilirim.
So, <laughs> so yeah, I think it's this game also about assist the game uh, is Fener.
İstanbul hakkında neler söylerler?
What do you think about Istanbul?
Ve sevdikleri Türk yemekleri ne mesela?
Say.
But Istanbul is a great city.
İstanbul'da yaşamak tabii çok zevkli, çok keyif alıyorum İstanbul'da yaşamaktan dolayı.
Now it's a bit, a little bit hard to, to do something with the, the lockdown, the virus.
Harika bir şehir. Yaşaması da zor bir şehir tabii.
But personally, I like the city.
Özellikle şu son dönem koronavirüsten dolayı her şey çok kısıtlı.
You have
Normalde yapacak çok şey var aslında. Çok gezen bir insanımdır ben.
stuff to do, and I don't know.
Çok fazla seyahat ediyorum.
It's,
En sevdiğim şehirlerden birisi olarak İstanbul'u söyleyebilirim.
I travel a lot, and what about Istanbul, you don't know like very well, like you can say, but when you're in, you can see it's very, it's very nice city.
Yemekleri de harika. Dışarıdan bakıldığında aslında çok fazla insan bilmiyor İstanbul'u ama yaşayınca ne kadar güzel bir şehir olduğunu anlıyorsunuz.
Istanbul is one of the best city. Uh,
İstanbul tabii dünyanın en güzel şehirlerinden birisi. Bir yabancı için de İstanbul'da yaşamak çok keyifli.
uh, city, beautiful.
İnsanların yaklaşımı yabancılara karşı burada çok güzel.
I really enjoy.
Yemeklerle alakalı da dürüm benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi.
For us, more easy to live like
Kevin de biliyor. Ayrıca künefe, tavuk dürüme hayranım. Yani üst üste üst üste hiç doymadan yiyebilirim.
about the food. Durum is my food, man. <laughs> You know, <laughs> you know. <laughs> Dürüm, tavuk, and künefe.
N'Koudou Kevin'de çok fazla dövme var. Dövmelerin bir anlamı var mı?
All the tattoo I have is about my family, about my life.
Ailemle ilgili, hayatımla ilgili detaylar var o dövmelerde.
Only me can understand.
Sadece benim anlayabileceğim bir şey.
Wait, you is because you can't.
Anlayamazsınız o yüzden. on altı on yedi yaşlarında başladım dövme yaptırmaya.
No, it's so hard.
İşte çocuklarımla alakalı, ailemle alakalı, benim hayatımla alakalı detaylar var.
It's so hard. But yeah, I started like I was uh, maybe sixteen, seventeen.
Belki daha fazlasını bile yaptırırım.
And all the tattoo I make, yeah, it's about my family, it's about my life. Even Fab have some tattoo.
<laughs> I was like,
<laughs> Hey, Fab! Oh!
N'Sakala'da bir tane var herhalde.
I have uh, exactly nine tattoos. <laughs>
Benim dokuz tane dövmem var.
But we don't see it because I, you know, I live in Alanya.
Pek görünmüyor. Alanya çok sıcak bir yerdi. Ben de biraz bronzlaştım.
It's really hot, you know.
Tabii ten rengim koyulaştı Alanya'da bulunduğum süre boyunca.
Alanya is really hot, so I get a little bit dark.
Birçoğu da futbolla alakalıdır.
You understand? I get a little bit dark, so we don't we don't see so much.
Bizler belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz bilmiyorum. Akademi çıkışlıyız birçoğumuz.
But they are here.
O konuyla alakalı benim mesela dövmelerim var.
You will never walk alone. I'm not a fan of uh, Liverpool, but this means a lot for me because like my family pushing me, my friends help me also mentally to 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 stay like focused.
Hay- kendi hayatımla ilgili. Kolumda You Will Never Walk Alone yazıyor. Bir Liverpool taraftarı değilimdir ama beni anlatıyor. Ailemin ve arkadaşlarımın bana verdiği desteği koluma kazıdım. Kevin'i görüyorsunuz, fifty Cent'e benziyor.
Yeah, I start this one.
Çok öyle futbolcu, futbolcuya benzer bir yanı yok. Çok da fazla dövmesi var.
As you see, okay, look like huh?
E biz futbolcular için dövmeler önemlidir, özeldir.
Don't look like a player, but uh, yeah, it's important for us to to make it sometimes.
Takımın en yakışıklı ismi kim?
For me, uh, I will say Utku.
Utku tabii çok yakışıklı.
Yeah, Utku is a pretty guy, like pretty eye, hair.
Kaleci, o bakışları, o duruşu, o postürü gerçekten mavi gözleri, arabası da var. Benim adayım Utku.
You have a car too?
Yes, car, good car. Yeah, I think it's Utku for me.
Yeah, good, cool.
I will say Utku.
Takımın en bonkör oyuncusu kim?
Now Vida is stupid.
Bizce Vida tabii çok çılgın bir karakter. Bazen de organizasyonlar ayarlamaya çalışıyor, böyle barbekü partileri olsun, başka şeyler olsun.
For this kind of
İkimizin adayı da Vida.
Yeah, from outside, yeah, Vida. I'm agree.
Takımın en cimri oyuncusu.
Which one? They have two Souza. Willie or Joseph?
Joseph.
İyi düşünmeliyim bunun cevabını. Takım içinde çok fazla düşmanım var çünkü. İyi bir cevap vermeliyim. Kevin'in adayı Joseph ama ben kesinlikle Raşit diyorum. Raşit sensin.
Rashid. Ghezzal, huh? I, Rachid Ghezzal. You. Stop, please.
Takımın en çok yemek yiyeni kim?
Ah. Oh, up, up, up.
<laughs> Give me N'Sakala. Morning, afternoon, night, for the room.
Kesinlikle Fabrice.
For the room in the morning, for the room in the afternoon, for the room in the night.
Sabah, öğle, akşam dörder tane dürüm yer. Tesiste bile mesela on bir on iki olur gece, son bir dürüm yemeden uyumaz.
Even when you sleep the ground, like eleven P M, eleven thirty, the room again. N'Sakala.
Takımın en komik oyuncusu kim?
You and
Abu, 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 Abu is Abu. Abu.
The funniest.
The funny one is this guy.
Aboubakar, yemin ederim onunla bir akşam geçirseniz gülmekten karın kaslarınız ağrır.
Abu.
Karın kaslarınız oluşur. Öyle bir insan.
If you spend one night with Aboubakar, trust me, you will have the six pack.
Takımın en iyi giyinen futbolcusu kim?
Okay, Rosie is for me. Uh, yes, Rosie.
Rozier diyebilirim.
Because he's one of the players who posts the most about fashion, fashion.
Zaten Instagram paylaşımlarında da görüyorsunuz. Moda ile ilgili çok fazla paylaşım yapıyor.
But he's young, you understand?
Genç tabii.
We don't have time.
Biz onun yaşında değiliz. Onun yapmaya vakti var.
It's, uh, it's Rosie, he dress good.
Peki en kötü giyinen kim?
I want to say Abu, but I can't because he will kill me.
Çok fazla kötü giyinen var yani. Sadece spor giyinen arkadaşlarımız da var ama ben Abu demek istiyorum, Aboubakar. Diyemiyorum tam da çünkü beni öldürür duyarsa. Kışın bile terlik şort tesise geliyor. Hatta bir maçın kampına evden direkt pijamayla geldiğini gördüm.
<laughs>
Not because it's not because it's Gucci, you have to put it, man.
Abu. Yeah, yeah, it's Abu.
Yes, Abu, Abu.
Yeah, yeah, viens t'asseoir. Prends la chaise, prends la chaise.
Come, come, sit, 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 come, come, come. Make a seat. So we have to introduce, this is Aboubakar, the striker of Beşiktaş. So we speak about the player who dressed like the worst style in the team.
Oh, Rosier.
Eles falaram mesmo mais o pior.
He said Rozier.
Et Sakala.
Oh, <laughs> you see, I said before, I have too much enemies. This is the truth. This is the truth. G K, uh, who is it, you think?
C'est toi?
Is you.
C'est toi? <laughs> He's him, he's him.
On a mis toi.
On a vu toi. Put some shoes, man.
Je suis trop relax, tu vois.
<laughs> It's too much relax.
Je t'impression vida.
N'Sakala benim çok düşmanım var demiştim. Buyurun işte Aboubakar burada. G K de Aboubakar'ın olduğunu tekrar söylüyor. En kötü giyinenin, yani şu giyinme tarzına bakarsanız.
N'Koudou'ya müzik kutusunu soracağım.
Yeah.
Il faut que je vous laisse là.
Yeah. Vas-y, tu vas, tu vas au gym? T'as quoi là?
Bonne chance.
<laughs> Eh, mais tu prends ta chaise là, ça fait. Non, gars, gars. I take this speaker before the game of Galatasaray at home.
İç sahada oynadığımız Galatasaray maçından önce almıştım o hoparlörü.
And I don't know, I love music so much. And uh, everyone like knows I, I'm always like smiling, funny.
Herkes beni biliyor, ne kadar müzik sevdiğimi biliyor.
I like to joke.
Herkes gerçekten beni tanıyor. Ben pozitif bir insanım.
And uh, I like to give this feeling to, to everyone who go for me, to stay happy and give the happiness is one of the best.
Takımdaki diğer a-, takım arkadaşlarıma da bu hissiyatı geçirmeyi ben seviyorum. Mutluluk bir insanın başka bir insana verebileceği en güzel hissiyatlardan bir tanesi. Bunu yapmak için de böyle hissetmek için de müzik bence güzel bir araç.
To listen to good music, to give a good emotion to everyone, and everyone knows like uh, I'm like that.
Herkes de bunu biliyor. Herkes bizim ne kadar eğlendiğimizin farkında. Bu sene de o hoparlör bizim bir uğrumuz oldu.
So this year, that tree was the luck of the team.
Seneye belki başka bir şey deneriz. Belki değiştiririm, bilmiyorum.
But next season maybe I will change. So I need to think about it. So we will see.
N'Sakala şampiyon olursak Vodafone Stadında gitarla şarkı söyleyeceğim demişti.
Yes, I did. I did. I did.
It's a mistake.
But it's not a mistake because like, because we did.
Evet, bir söz verdim ama şöyle bir durum var.
So, but this one year I didn't play.
Ben bir yıldır neredeyse elime gitar almadım.
So I, I said to them like, okay, if I cannot play because I lose a little bit myself, but I think like everybody enjoy together and maybe we sing together and try good Turkish song, we will see.
Birazcık o ritmimi kaybettiğimi söyleyebilirim. Belki gitar çalamam ama şarkı söylerim. Hatta belki Türkçe bir şarkı söylerim. Taraftarlara öyle bir şarkı armağan ederim. Beraber söyleriz.
Ma, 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 ma.
<laughs> uh, yes, I, I know. Like one song is like
Gel benim defasızım, sen bana doktor, ben sana hastayım.
Give them.
Sensiz yastayım bir. <laughs>
Yeah, it's like this. <laughs>
İnanılmaz bir resim yeteneği var. Şampiyonluğun resmini çizecek olsa bu ne olurdu?
That's a good question. Ah, I don't know. I don't know. I don't know.
Güzel bir soruydu.
The trophy
Tabii ilk önce kupayı koyarım. Takımı, bir kartal olur mutlaka o pozun içerisinde. Taraftarlara belki bir mesaj olur. Arka fonda belki şehri koyarım, bilmiyorum.
and then I don't know.
Bu şekilde bir resim çizerdim ben olsam.
Maybe one message for the fans and maybe the city behind. Only in the front. I don't know. I need to say.
Sihirli bir değnek olsa dünyada neyi değiştirmek isterlerdi?
Yeah, I change first the racism because there's a lot in the football, even in the world.
Benim ilk değiştireceğim şey ırkçılık olurdu.
Something I don't understand because no one born racist, you know.
Futbolda ve dünyada özellikle neden olduğunu anlamadığım bir sorun.
Something I hate.
Çünkü insan ırkçı doğmaz, sonradan olur.
And then maybe uh, like uh, you see now happen in uh, between uh, they the same like country in the same land, like they fight each other.
İlk değiştireceğim şey mutlaka bu olurdu. Son zamanlarda İsrail-Filistin arasında bir savaş var, bir gerginlik var. Bunun da neden olduğunu bilmediğim bu savaşlar neden olur? Hiçbir anlam veremiyorum. Bu savaşları bitirirdim.
So no reason to fight. People need to help each other, not to fight. So I think I will change this.
Uh, if I can delete something, I will destroy the corona.
Ben koronavirüsü ortadan kaldırmak isterdim.
Because this like is really difficult for everybody.
Gerçekten hayatı çok zorlaştıran bir şey. Her anlamda yani hayatlar kayboluyor, insanlar para kaybediyor, ekonomiye çok büyük etkisi var, çok olumsuz etkisi var.
Even like all the sickness in people, and some people die, people lose money. So like we see like many trouble in the world today.
Benim elimde bir güç olsa ben şu an koronavirüsü ortadan kaldırırdım.
So it's the kind of things I will destroy if I can.
Beşiktaş hariç Türkiye'den en beğendikleri üç oyuncu kim olur?
First, I will say Irfan Can.
Yes, we know.
<laughs> My guy. Irfan Can. <laughs> He's my player.
İrfan Can'ı derim, Salih Alanya'dan çok akıllı, çok iyi bir futbolcu ve Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan.
Yeah. The midfield from uh, Alanya. Salih. Uh, yeah. Oh, the keeper of Trabzonspor.
Uğurcan.
For me, uh, Irfan uh, also.
İrfan Can benim de ilk söyleyeceğim futbolcu olur.
And uh, Davidson also from Alanya. I like good.
Davidson Alanya'daki ilk yılı çok iyi oynadı bütün sezon.
Uh, his first year he played keeper,
Sağ olsun bize karşı da iyi oynadı hatta, öyle söyleyeyim.
even against us.
Ve Altay'ı ben beğeniyorum bir de Fenerbahçe'den. Genç ve yetenekli bir kaleci.
Uh,
Trabzonspor'un kalecisiyle beraber, Uğurcan'la beraber ligin en iyi kalecilerinden bir tanesi o da.
goalkeeper of Trabzonspor. So yeah, it's my f- three favorite player.
Issız adaya düşseler yanlarına üç şey alacaklar. Bu ne olur?
One dürüm.
Durum.
Company, uh, Dürüm company, because they have to make again and again.
Öncelikle tabii bir dürüm diyeceğim ama dürüm dükkanı tabii. Sadece tek bir dürüm yetmez. Sürekli çünkü orada üretmeleri lazım. PlayStation alırım yanıma. İnternet olmasını isterim.
Yes. With internet, huh, don't forget.
<laughs> My mom, I can't live without my mom, my kids, and my wife.
Sensiz yastığım bile. <laughs> So we have to introduce, this is Aboubakar, the striker of Beşiktaş. Man, <laughs> you know, <laughs> you know. <laughs> Teşekkürler hocam.